Ve gördüğümüz kadarıyla da salon hınca hınç dolmuş durumda. Başbakan Erdoğan, Avrupalı Türk Demokratlar Birliği'nin kuruluşunun 10. yıl dönümü münasebetiyle düzenlediği etkinlikte de konuşacak.
İşte hayatını milletine adayan Türkiye sevdalısı lider Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Başbakan miting öncesi bazı sivil toplum kuruluşlarıyla kent merkezindeki bir otelde bir araya gelmişti. Bunu biraz önce sizlerle paylaşmıştık haberimizin içeriğinde. Erdoğan'ı burada bir grup vatandaş güllerle karşıladı ve başbakan kalabalığı selamlamıştı ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle görüşmüştü. Ve şimdi de heyecanla o yoğun kalabalık işte Başbakan Erdoğan'ı selamlıyor. Evet, görüntüler Köln Lanxess Arena'dan ekranlarınıza yansıyor. Başbakan Erdoğan, eşi Emine Erdoğan'la birlikte salonda şu anda coşkulu kalabalığı selamlıyor. Başbakan Erdoğan Almanya'ya gitmeden önce Alman gazeteleri tarafından manipülasyonlar yapılmıştı. Ve gelişiyle birlikte gerginliği tırmandırıcı haberlere yer vermişti Alman gazeteleri ve dergileri. Ancak buna rağmen Başbakan Erdoğan bu konuda kararlı olduğunu, bu tür haberlere göre siyasetine yön vermeyeceğini ifade etmişti. Evet, coşkulu kalabalığın sloganları buraya kadar ulaşıyor. Türkiye, Almanya seninle gurur duyuyor. Tüm gurbetçiler orada ve diğer Avrupa şehirlerinden gelen binlerce, on binlerce gurbetçi şu anda Lanxess Arena'da Başbakan Erdoğan'a tezahüratlarda bulunuyor ve desteğini gösteriyor. Evet, daha önce de tekrar ifade etmekte fayda var. Başbakan Erdoğan Lanxess Arena'ya gelmeden önce Avrupalı Türk Demokratlar Birliği'nin kuruluş yıl dönümü olduğu için burada da bir konuşma yapacak ve Başbakan miting öncesi bazı sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle kent merkezindeki bir otelde bir araya geldi.
Sayın Başbakanımız, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar, sevgili kardeşlerimiz, Avrupalı Türk Demokratlar Birliği UETD'nin 10. yıl buluşması vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız.
Erdoğan'ı burada da bir grup vatandaş güllerle karşıladı.
Teşrif eden başta Sayın Başbakanımız ve saygıdeğer hanımefendi olmak üzere tüm konuklarımıza teşekkür ediyoruz.
Başbakan kalabalığı selamladı ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle görüştü. 1,5 saatlik bir görüşmeydi bu ve daha sonra da işte Köln Lanxess Arena'ya geçti Başbakan Erdoğan ve beraberindekiler.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Sayın Başbakanımız, saygıdeğer hanımefendi, değerli konuklar. Şimdi Kur'an-ı Kerim.
Ve ilerleyen dakikalarda, saatlerde Başbakan Erdoğan'ın Lanxess Arena'da bir konuşma yapması bekleniyor. Bunu da canlı yayında yeri